Hazır hissettiğinde dilediğin bir pozisyona gelebilirsin. Eğer sağlığın izin veriyorsa sırtın dik, göğsün açık olsun. Ve yavaşça gözlerini kapat. Eğer gözlerini kapatmak rahat hissettirmezse hiç sorun değil. Gözün açıkta pratik yapabilirsin. Şöyle birkaç santim ileride yerde bir nokta belirleyip oraya bakabilirsin. Şimdi zihnine bir bak. Şu anda aklından neler geçiyor? Hangi düşünceler mevcut? Ve zihnin her neredeyse yavaşça zihnini önce bulunduğun odaya, sonra da bedenine getirmeye başla. Ancak zihin ve beden bir olursa biz rahatlayabilir, hayattan keyif alabiliriz. Bedenini oturduğun minderde hisset. Kalçanın mindere değdiği noktaları fark et. Ve her nefeste kendini yavaşça mindere bırak. İzin ver bedenin rahatlasın. İzin ver yer çekimi seni taşısın. Nefes al, bedenini hisset, nefes ver, rahatla. Hisset, rahatla. Dilersen zihninden sessizce her nefes alışta bedenimi hissediyorum. Her nefes verişte rahatlıyorum cümlelerini tekrar edebilirsin. Nefes alıyorum, bedenimi hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Zihin dağılabilir, gayet normal. Düşünceler gelebilir. Her düşündüğünü fark ettiğinde şefkatle, yargılamadan odağını tekrar nefesine geri getir. Nefes alıyorum, bedenimi hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Rahatla. Rahatla bir tanem, rahatlamak güvenli. Şimdi beraber 3 derin nefes alıp vereceğiz. Dilersen tek elini karnına yerleştirebilirsin. Nefes alırken karnın elini ileri, nefes verirken elin karnını içeri doğru yönlendirsin. Alırken burundan nefes alıp tut ve sonra ağızdan ah sesiyle serbest bırak.
Hazır hissettiğinde burundan derin bir nefes al ve tut. Verirken izin ver bedenindeki gerginlik özgürleşsin. Burundan derin bir nefes al. Tut ve ver. Ve son kez burundan derin bir nefes al. Tut ve bırak. Nefesinin normale dönmesine izin ver. Eğer elini karnına yerleştirdiysen şimdi bırakabilirsin. Ve odağını yüzüne getir. Yüzünü fark et. Yüz kaslarını. Her nefeste yüzünü, yüzündeki gerginliği biraz daha serbest bırak. Kaşlarını rahatlat. Yanaklarını yumuşat. Çeneni serbest bırak. Ve hatta dudaklarının hafifçe aralanmasına izin verebilirsin. Nefes alıyorum, yüzümü hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Sonra omuzlarını hisset. Ve her nefesle omuzlarını biraz daha serbest bırak. Sen serbest bıraktıkça tüm yükler omuzlarından kayıp gitsin. Nefes alıyorum, omuzlarımı hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Şimdi üst gövdeni, göğsünü, karnını hisset. Ve her nefesle rahatlığı biraz daha içeri davet et. Nefes alıyorum, üst gövdemi hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Bırak. Şu anda yapman gereken başka hiçbir şey yok. Rahatlamak güvenli, bırak. Odağını alt gövdene getir. Kalçanı, bacaklarını, ayaklarını hisset. Ve bütün gerginliği nefesinle beraber şimdi serbest bırak. Nefes alıyorum, alt gövdemi hissediyorum. Nefes veriyorum, rahatlıyorum. Rahatla.
Hazır hissettiğinde bulunduğun odaya geri gelmeye başla. Oturduğun minderi fark et. Kalçanın mindere değdiği noktaları hisset. Ve ufak ufak bedenini hareket ettirmeye başlayabilirsin. Parmaklarını, ellerini oynat. Acele etmene gerek yok. Kendi zamanlamanda, hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin.